Ballar, bugünkü kahvaltım 2 tane, 1 çay kaşığı kadar tereyağında pişmiş organik yumurta, yarımdan biraz az avokado, diğer yarısını Anatolia yiyecek ve kaç taneymiş? 3, 6, 8 tane de organik çilek. Bunları yiyeceğim şimdi. Biraz çilek Anatolia deneyecek bugün. Biraz avokado da o yiyecek. Biz beraber kahvaltı edeceğiz şimdi anne kız. Ballar, öğle yemeğimde poke yemeğe geldik Melis'le. En altta pirinç var, beyaz pirinç, somon, acılı ton balığı, balık yumurtası, biraz wasabi, biraz imitasyon yengeç, avokado, yosun salatası, balık yumurtası, yeşil soğan, kurutulmuş yosun ve susam taneleri var. Yanında biraz acılı sosla bunu yiyeceğim ve yanında su içeceğim. Bu benim öğle yemeğim. Vallahi şu an çok çok kötü bir şey yapıyorum. Ama sizden saklamayacağım hiçbir şeyi, size yalan yok. Bir de görseydiniz ne olduğunu.
Ba-da-ba-ba-ba.
McDonald's. Charlie kendisine iki... Oo, gösteremedim. Charlie içeri görebiliyor musunuz? Kendisine iki tane hamburger aldı. Ben de küçük patates kızartması aldım. Küçük patates kızartmasının kalorisi 230 idi.
Patates.
Ve Charlie ile paylaşacağız bunu.
Ooh.
Yani yarısını yiyeceğimi düşünün. 230'u tabii tane tane saymayacağız. Kim daha çok yedi, kim daha az yedi diye ama şöyle bir ortalama 150 kalori alacağım diye tahmin ediyorum ben. Yaptığım şey doğru mu? Hayır. Dünyanın sonu mu?
Higher.
Hayır. En son ne zaman McDonald's yediğimi bile hatırlamıyorum.
Higher.
O yüzden şimdi patates kızartmasını yiyeceğim.
Higher. Uh-oh.
Evet. Yarın görüşmek üzere.
Do something.
Hoşçakalın.